Herkese merhabalar. Antrenörünüz Abdullah Ayhan Gözükızıl ben. Bugün sırt kaslarınızı geliştirecek close grip lat pulldown, yani dar tutuşlu aşağıya çekiş hareketinin nasıl yapıldığını kısaca sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz hemen başlayalım. Lat pulldown'a başlamadan önce ilk önce bacak hizanızda sizi sabitleyecek olan e, bacak tutamacını size göre ayarlamanız gerekiyor. Yani çok dar ve de çok geniş olmaması gerekiyor. Çünkü hareket esnasında kalçanın yukarıya kalkmasını istemiyoruz. Şimdi geldim, close grip'i nasıl ayarlıyorum? Omuz hizama gelecek şekilde tutuş açımı ayarladım. Avuç içlerim karşıya bakacak şekilde barı kavruyorum. Oturdum, pozisyonumu aldım. Tamamen altına girmiyorum. En çok yapılan yaygın yanlışlardan bir tanesi. Eğer branşa göre antrenman, egzersiz yapmıyorsanız, bir güreşçi değilseniz örnek veriyorum, omurganıza fazladan ekstansiyon yapmanız gerekmiyor. Yani şu şekilde genelde yapılır ve yukarıya bırakılır. Bu. Buna gerek yok arkadaşlar. Eğer branşa dayalı çalışmıyorsanız. Eğer bir güreşçi değilseniz dirsek hizanızı ayarladınız, omurganızı sabitlediniz, dirsekleriniz karşıya bakacak şekilde aşağı doğru indiriyorsunuz ve tekrar yukarıya kaldırıyoruz. Çene hizasının altına kadar indirmeniz yeterli olacaktır. Aşağıda iyice koltuk altınızı hissedene kadar indirin. Bir saniye civarında bekleyin ve tekrardan dönün. Böylelikle hedeflediğimiz kası çok daha fazla stres altına sokup daha fazla etki alacağız. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere.